Bu videoyu yaptığım gün itibariyle eleştirisi yapılacak bölüm sayısına ulaşmadı.
Saçmalara gir.
Tabii şimdi şöyle bir en azından üç dört bölüm olsunlar ki ben de onların
Abi Murat Soner'i izlemeyek. Tamam.
hepsini üst üste izlerken kurdeşen dökeyim. Yoksa ne tadı çıkıyor ne yorumu. O yüzden bu videoda uzun zamandır hani bunun ikincisi dediğiniz en saçma yerli dizi sahnelerinden bahsedeceğim. Bu arada bahsedeceğim
O zaman bu videonun bir yaklaşık altmış yedi saat falan olması lazım yahu.
sahnelerin tamamını yine kanalın topluluk sekmesinde sizden gelen yorumlarla aldım. Zaten konu yerli ve saçma olunca maşallah siz de yine hiç zorlanmadınız.
üç bin sekiz yüz çöp.
Tabii şimdi daha önce bahsettiğin Hint dizilerindeki saçmalıkların üzerine nasıl çıkabilirsin ki diye soruyorsunuz değil mi? Tamam, belki aya kement atıp çeken bir erkeğimiz, kuyruğuna başka bir kadın kıstıran yılan kadınlarımız yok ama bizde de Allah sizi inandırsın denizin üstünde yürüyen bir karakterimiz var.
<laughs> Çok iyiydi lan bu.
Hı? Denizin üstünde.
Ben şöyle bir şey hatırlamıyorum.
Bunun gibi mi? Yok, bu çok başka bir şey. Buyurun.
Sen denizi gerçekten çok seviyorsun.
Evet ama uzaktan seviyorum.
Ya bu gene yapılabilir bir şey ya. <laughs>
Kızdaki mutluluğu gördünüz mü? Arşimet canım bak işine. Kız erkeğin kaldırma kuvvetini bulmuş. O onun sevinci. De kurban olduğum böyle bir romantizm kimin aklına geldi? Ama gördünüz memleketimde romantizm bile atletizmden geçiyor. Aynen şimdi göreceğiniz sahnede
O, o Messi'ye ne oldu? O böyle bir bitti, son bölümünü izledik, bir daha gelmedi lan o. Uçak düştü falan, bir indi, ölmedi kimse falan bir şey. Aa, spoiler verdim biraz ama. O bir daha ikinci sezon daha açık yani çıkmayacak mı? The Boys. Bir de babam bir diziden bahsetti de şimdi bir polisiye bir dizi yeni çıkmış galiba, çok güzel diyor.
de olduğu gibi. Şimdiki sahnede de bir yüksek atlama örneği göreceksiniz.
Ha, yasaklanmış.
Ama ne olur tekniğe dikkat edin.
Bir dakika bakar mısınız?
Ne istemiştiniz?
Bu şehrin en güzel avukatı mı?
Ana. Estetik öncesi.
Bu şehrin en güzel avukatı mı?
Yani dizide.
Ali!
Şimdi tamam Murat, yani saçma sahneler de daha bize kafasını duvara vurup bavula giren bir kızın olduğu sahne gibi bir şey göstermedin derseniz, hani bavula giren kız değilse de iki kıza böyle ortadan giren bir direk verebilirim size. Ha? Valla. Hem de direkt ortalarından direkt geçmiş olmasına rağmen sedyede kavga eden iki kız kardeş.
Bu direği içimizden ne zaman çıkaracaksınız? İyi misin? Sana ne?
Evet, kızlar çöp şişe takılmış domatesle biber gibi sedyede duruyor.
Tövbe tövbe ya.
Doktorlar da diyor ki önce bir teşhis koyalım, durumlarını öğrenmeden bir şey yapamayız.
Çöp işe takılmış gibi de ya.
Değil mi? Acaba bu kızlara ne olmuş? İçlerinden Boru geçmiş. Ama şimdi diyebilirsiniz ki sadece bize özel bir şey değil bu. Dizinin uyarlandığı Grey's Anatomy'de de aynı sahne vardı ama demir boru bir erkekle kadının içinden geçiyordu.
Oha!
Bizim senarist o sahneyi gördükten sonra sormuş. E, pardon bu boru RTÜK'ten geçer mi? Bizimkiler de
İkisinin arasındaki farkı gördün mü? Diğerlerini koltuk altına koymuşlar. Amına koyayım duruyorlar böyle.
cevap vermiş. O,
Ya çok zor bir şey değil. Onu üçe böleceksin o demiri. Yapacaksın şeyi, bağlayacaksın buradan. Yapacaksın efektini, kanını, manını bilmem neni. Koyacaksın üç parçadan ya. Hatta üç parça zorladı mı iki parçadan yap. Şu koltuk altına koyma nedir abi Türk filmi zamanından beri? Kılıç sokuyorum buraya giriyor. Balta sokuyorum buraya giriyor. Ya bu bir, bir uğraşın ya.
o boru beş yüz T gibi her yerden geçer ama RTÜK'ten geçmez diye. Sonra da iki kız kardeşin içinden boru geçirmeyi daha uygun bulmuşlar. E tabi şimdi boru bu, boru değil. Türk aile ahlak yapısına uyumluluk çok önemli. Daha önce kimlerin başına neler geldi?
Bu çay hastalık ya.
Hatırlar mısınız Yaprak Dökümü'ndeki Ali Rıza Bey'i? Hani hep adama aman tadımız kaçmasın diyorlardı. Heh, meğer bakın o tat nasıl kaçıyormuş.
Aa.
Bir de üstüne Ali Rıza Bey sen kalk, bilgisayarda karşısına çıkan bu fotoğrafı Alt G R tuşuyla kapamaya çalış. İşte fotoğraf kapanmayınca da Ali Rıza Bey, yok o çok daha sonraki bir sahneydi. Ama cidden görüntüsü olmasa bu dizide böyle bir sahne olduğuna hayatta inanmazdım.
Ya <laughs>
Neyse Ali Rıza Bey bu fotoğraftan bilgisayarın fişini çekip kurtulmak yerine odaya kızını çağırıyor ve evde ne kadar kadın varsa gelip fotoğrafa bakmak için sıraya giriyor. Fişi çekmek aklına geldiğinde de şu cümle geliyor.
Fişi çektim mi gider şimdi.
Olmaz, bozarsınız. Ben bakayım bir. Belki temizlerim.
Ne acı değil mi? Böyle saçmalardan seçmeler yapıyoruz. Gerçi gerçeğimiz ne ki dizimiz o olsun.
yaşanıyor.
Sanki ana haber bültenlerimiz çok mantıklı. Bakın bu haberde başka bir yerde değil,
Anne sen benden niye küçüksün? Ne bileyim ben.
Türkiye'de yapıldı. Annesinden bir yaş büyük adam haberi. Av köpeği avcıyı vurdu, sucuklu yumurta cinayeti ve hatta direksiyonu bıraktı horon tepti haberi de bu memleketten. Bu memleketin ekranından. Evet, kanalım gereği dizilerden kaçamıyorum ama işte böyle haberleri görmemek için asla televizyon açmıyorum. Eğer bilmem gereken gerçek bir haber varsa hepsini aldığım bir uygulama var zaten. Gündemdeki cidden önemli ya da ilgi alanımdaki önemli gelişmeleri bildirim yoluyla telefonuma gönderen bir uygulama.
Aga be, aga be. <laughs> Ya reklam geçiyorum ya. <laughs> Ulan bundle be. Bitti ya, bizim çalışma şeyimiz bitti ya.
Devam
<laughs> Şaka yapıyorum yani, çalıştık diye de şey yapmamayın.
edin. Meksiko'ya sık kullandığım uygulamalardan biri olan bu videonun da sponsoru Bundle'a giden kestirme yol şu anda hem de efsane bir dizinin efsane bir sahnesiyle. Hani hep diyoruz ya, nerede o eski günler? doksanlar ve iki binlerin başlarındaki o
Sildim ben bundle. Oğlum <laughs> niye siliyorsunuz ya? Allah Allah yani. Ya niye silelim mi abi, ne oğlum? Kullanın lan. Ya kullanın, kolaylık sağlayan bir uygulama. Ya siz şey mi sanıyorsunuz yani hani merhabalar Tuğkan Bey, merhabalar. Ee, biz bir sponsorluk anlaşması yapmıyoruz tabii. Buyurun e, duyuralım o zaman. Üç aylık bir çalışma yapalım mı? Yapalım. Tamam, okey, oturduk. Ondan sonra işte arkadaşlar link bu, indir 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 indir. Sponsorluk bitince dönemi silelim mi abi? Yani, yani oğlum biz o sponsorluğu tamam ekmek kapımız falan ama alın kullanın diye de öneriyorum yani. Allah Allah. Enteresansınız oğlum, kullanın, manyak mısın?
sıcak mahalle insanlarının olduğu diziler. Ha işte bu dizideki o sıcak mahalle insanları bakın o sıcaklıkla ne yapıyor? Bütün mahalleli metrobüs gibi bir hastane odasına doluşup el ele tutuşarak Meksika dalgası gibi bir enerji dalgası oluşturuyor ve hasta yatağındaki kadını hayata döndürüyor.
Nabız normale dönüyor. Hemoglobin normale döndü. Revizyon dönemi başladı.
Ha canım ha. Revizyon dönemi başladı. Orada öyle bir sıcaklık döndü ki sanayi devrimi bile başladı.
Eski günler ya.
İşte Türk dizi sektöründe esas demek ki ne versek yiyeni var. İşte böyle başladı. Sonra da aynı dizi sektörü nur topu gibi bu sahneyi verdi.
Biraz önce buraya gönderilen Alex nerede?
Burada hocam, ne oldu ki?
Aç çabuk kapıyı. Çabuk.
Doktor bey hasta dönüyor.
Güzel. Solunumu takip edin.
Yani bizim dizilerde ölüyü diriltmek kolay. Önemli
Kuzu morgdan geri aldı lan.
olan biten ilişkilerin nasıl canlandığı. Mesela bilirsiniz bir dizide bir erkek bir kadını aldatır. Kadın da onu basınca erkek açıklayabilirim der. Ama kadın asla açıklamasına izin vermez. Peki hiç izin verse acaba erkek onu nasıl açıklar diye merak ettiniz mi? Zaten bu saçma dizi serimizin
Bu arada bunlar yaşanıyor. Gerçekte yaşanmış hikayeler var böyle.
bir önceki bölümünde bundan bir tane gördük. Hatırlayalım.
Nerede hata yaptığını söyle.
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Ve seni aldattığımı düşündün, evet.
<laughs> Bunu hatırlıyorum.
Şimdi bunun da üstüne çıkan başka bir aldatma açıklaması duyacaksınız.
Er, erkek defansı.
Aysun Kayacı kızımız sevgilisine gelip demek ki beni dün gece aldattın diyor. Ve bakın sevgilisi de ne cevap veriyor.
Başka bir kadınla beraber oldum. Ama buna aldatma denilemez. Eğer o kadınla birlikteyken bile seni düşünebiliyorsam bu nasıl aldatma?
<laughs> Bir siktir git amına.
Güzel bahane ya. Dün gece birine pompayı vurdum. Ama aklımda hep sen vardın. Ben seni çok seviyorum Necla. Aşkım. Aldatmak mı? Haşa.
Aldatma olabilir ki?
Yani adam sevgilisini aldattığı kadını aldattığı sevgilisiyle aldatmış.
Oha.
Hı, işte aldatma Inception.
Alfa.
Bakın bunları bir kenara not edin. Yani olur da bir gün lazım olur. Eğer o kadınla
Çaydanlık markası ne? Ne bileyim lan. Lan oğlum işte hepsi aynı lan, markası arkada mı kaldı?
birlikteyken bile
Bu al al alfalık değil, alfalık. Abi biraz zayıflamışsın gibi ya.
seni düşünebiliyorsam, yemin ediyorum siyasetten sonraki en büyük icat bu.
<laughs> Oğlum sponsor sanacaklar ya. Sponsoru falan değil. Gittim kendimi aldım amına koyayım ya. Aldım kendimi çay içeceğim diye ürün aldım, ürün. Evdeki siz ananızın babanızın kendinizin aldığı gibi ürün aldım ya. Keşke sponsor alsaydım bunu ya. Tam konsept uygun. Ee, şimdi sistem şu. Çete şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar ben artık çay içiyorum. Ondan sonra hep yanımda tutacağım onu rahat içmek için. İşte kafa, kafa öyle çalışmıyor benim. Keşke başkası affetmez bunu, biliyor musun?
O yüzden bu repliği kim yazdıysa o siyasete atılması gerekirken oyuncunun kendi atılmış ya. Eğer yorum kısmına az önce duyduğunuz aldatma açıklamasından daha atılması gerekirken oyuncunun kendi atılmış ya.
Dur ya, videodan koptum ya. Heh.
Eğer yorum kısmına az önce duyduğunuz aldatma açıklamasından daha yaratıcısını yazan olursa söz veriyorum başa sabitleyeceğim. E ne oldu? Bitti mi şimdi video?
Henüz bir sabitle, sabitleme gerçekleşmemiş.
Daha önünden geçen kurşuna fiske atan çocuğu verecektik. Yok zaten o bir dizi değil.
Ya bu güzel sahne bu.
Bir dizinin film versiyonuydu. Ama yine de kurşundan ok geçiren çocuk sahnesini hak ettik bence.
Montajer hazır aset bulup efekt öğrenmiş. Her yere koymalıyım.
Yani hak ettik derken cidden hak ettik. Biz bunların hepsine hay hay dedik, bir yenisini daha hak ettik. Ve işte gün geldi böyle dizi saçmalarından bir dizi yaptık. O halde bir sonraki bölümde, bir dakika, etkileyici bir sözle kapatmayacak mıyız videoyu? Aa lütfen.
Horoza sormuşlar. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar diye. Horoz bana ne demiş? Ben işime bakarım, öter geçerim.
He? Yani bizim gördünüz mü?